Güzel bir turnuva bekliyoruz.
Evet, sevgili hemşehrilerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz 30 Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle her sene geleneksel köyler arası turnuvasını, köyler arası futbol turnuvasını yapıyoruz. Sizin de bu güzel katılımınızdan dolayı sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerle birliktesiniz. Biz bu turnuvalarda fair play istiyoruz. Bu turnuvalarda kardeşlik istiyoruz. Bu turnuvalarda birlik, beraberlik, bütünleşme istiyoruz. Bizim turnuvalarımıza yaklaşık 40 mahallemiz katılmıştır. 40 mahallemizde, 40 mahallemizi temsilen muhtarlarımızdan başta olmak üzere o mahalledeki bütün yaşayanlarımıza, yurttaşlarımıza mahallelerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Çünkü bu etkinlikler paylaşmak için, birlikte olmak için yapılıyor. Bugün de Bahşiş'te Ali Efendioğlu var, değil mi? Ali Efendioğlu'na bir alkış alalım önce. Bir de Bahşiş'e alkış alalım.
Ters, ters oldu ama.
40 takımın 40'ına da başarılar diliyorum. Bugün itibariyle başlıyor. Her şey organizasyon dahilinde yapılıyor. Geçtiğimiz senenin birincisi şampiyonu Ali Efendioğlu. Pardon, Ali Efendioğlu. Siz biraz aralıklı durmuşsunuz, uzun duruyor sanki buraya gibi. Geçtiğimiz senenin birincisi Ali Efendioğlu'dur. Başarılar diliyorum. Bu sene de iddialı takımlardan biri herhalde Bahşiş. Sizin seyirci iyi. Bahşiş'in seyirci iyi, Bahşiş'in. Dolayısıyla inşallah güzel bir süreç olsun. Güzel bir fair play çerçevesinde. Tek bir ricam var. Geçen sene ilk maçta bir şey yaşadık. Kötü bir serüven yaşadık. Onlara sebebiyet vermeyelim. Saha güzel, sizler iyisiniz. Her şey ortam güzel, seyirci de var. Artık bundan sonra seyir zevki güzel, gözümüzü dört gözle beklediğimiz güzel gollerle süslediğimiz bir maç izlemek olsun. Hepinizin eline, koluna, yüreğine sağlık. Bir teşekkürü de hakem heyetine yapmak istiyorum. Sevgili hakemlerimize de huzurlarınızda Türkiye Futbol Federasyonu'na da başta Türkiye Futbol Federasyonu olmak üzere hakem heyetlerimize de teşekkür ediyorum. Adil, toplayıcı, birlikte beraber güzel bir maç olmasını ve bu süre zarfı içerisinde başta idaremiz olmak üzere emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Yusuf kardeşime de teşekkürler ediyorum.
O da emek harcadı bu işe çok. Spor müdürlüğümüze de teşekkürler ediyorum. Hepinizin eline, koluna, yüreğine sağlık. Ayağınıza taş değmesin, burnunuz kanamasın. İnşallah en güzel şekilde bu süreci tamamlar. Hak edene birinciliği veririz ama benim gönlümde hepiniz birincisiniz, bugünden söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.